Bik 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 bik. Oh. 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 Hmm, patilere bak. Hmm, İtiraz istemem. Birazcık öpüp koklamam lazım. Hmm. Hmm. Birazcık öpüp koklamam lazım seni. Ha, tipe bak, patilere bak, maşallah. Maşallah sana. Maşallah, tipe bak, koca kafalı. Hadi yürü git bakayım. Hadi. <laughs> Hı, çişini yap gazeteye. Hı. Hı. Ördek oyuncağı nerede bunun? Tamam, ördek oyuncağıyla oynayacağız biz. Ördek oyuncak. Hı, çok sinirlendi. Hı. Ne oldu? Hı? Ne oldu? Koş hadi git getir bakalım. Koşuşa bak. Dolma. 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 Şşt. Gel bakalım. Hı. Gel. Eyvah, ısırıyor. Eyvah. Saldırı var. Saldırı var bak. Hı. <laughs> Gel. Hı. O eşortmanımın ipini bırak. Eşortmanımın ipini bırak. Ah. Bak kim geldi buraya. Bak Efe. Bak kim var burada. Hı. Hı. Poposu sığmıyor hiçbir yere.